Şimdi ben doksan dokuz doğumluyum. yirmi altıdan yaş mı alıyorum, yirmi yediye mi veriyorum, no? Siz hesaplarsınız. Doğum günü pastası yapacağız. İlk önce çilekleri doğrayarak başlayacağım. Bir su bardağı şeker demiş. Çok fazla gibime geliyor. <laughs> Bir su bardağından bir parmak eksik yağ. Bu da mı fazla? Üç tane de yumurtaymış. Evet. İki buçuk su bardağı un diyor ama tabii ki hepsini bir anda dökmüyoruz, kontrollü. Tam iki buçuk aldı ya. Bir çay kaşığı kırmızı gıda boyası diyor. Şimdi pasta için ayrı şey almadım. Stand mi diyorlar neyse. Ben bunu kullanacağım. Normalde buna meyve falan koyuyorum. Burada duruyor. Ve tava olarak da bunu kullanacağım. Tava mı bu? Tencere. Şöyle tam ters çevrildiğinde. Tamam. Bunun krem şantisine katacağım çileğin püresini. Yani nasıl mahvetmeden yapacağım bilmiyorum. Krem şantiyi bunlar böyle pütür pütür yapmaz mı? Tamam. Çok güzel kokuyor.